iki bin yirmi üç yılında ASAT Genel Müdürlüğü, Akdeniz Üniversitesi ve Malta Su ve Enerji Ajansı İşbirliği'nde dört yüz otuz üç bin euro bedelli Avrupa Birliği hibe desteğiyle bir projeye başlamıştık.
And as part of this project, we are collaborating with ASAT and the Akdeniz University to collaborate in reducing non-revenue water and leakage within uh, Antalya province.
İklim değişikliğine uyum sağlayabilmek adına kentsel su verimliliği ve güvenilirliğinin artırılmasını istiyoruz. Yani topyekün bakıldığında kentsel su verimliliğinin geliştirilmesini amaçlıyor projemiz.
Proje kapsamında Antalya beş merkez ilçede yer alan yetmiş tane D M A'nın daire başkanlığımız çalışmalarıyla iki yüz on altı taneye çıkarılması ana hedefimiz.
Projenin pilot çalışmalarına başlandı ve bu projelerden elde edilen tecrübelerin diğer kurumlarla paylaşılabilmesi adına dört adet çalıştay planladık. Bugün ilçe belediyelerimizle bu çalıştayın ilkini gerçekleştiriyoruz.
Bu tip çalıştaylara katılmak bizim kayıp kaçakla mücadelemiz ve iklim değişikliği konusundaki çalışmalara katkı vermemiz noktasında çok faydalı oluyor.
Çalıştayda su kayıp kaçaklarıyla ilgili mücadele kapsamında kendi belediyemizde de nasıl önlemler alabileceğimiz hakkında örnekler aldık ve bunları döndüğüm zaman belediyemizde de uygulamaya başlayacağız.
Proje kapsamında üç adet alt bölge belirledik. Bu üç alt bölgede başlangıç aşamasında içme suyu şebekesinde oluşan su kayıpları miktarlarını ortaya koyduk. Daha sonra aktif fiziki kaçak arama çalışmalarıyla bölgede yüzeye çıkmayan arızalarımızın tespitini yaptık. Ardından da içme suyu şebekesindeki su kayıplarını yönetmekteki önemli bir bileşen olan basınç yönetimi uygulamalarını gerçekleştirmek üzere bu üç alt bölgemize basınç kırıcı vanalarımızın montajlarını yaptık.
Söz konusu projede yaklaşık üç yüz adet sayacın değişimini tamamlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda su dağıtım sistemlerinde kayıp kaçağı önlemek için mücadelemiz devam etmektedir.
ASAT'ın D M A noktalarında bir teknik bir gezi düzenledik. Daha sonra ASAT'ın yapı kontroldeki laboratuvarlarını gezdik. Bölgemizdeki eksiklerle ilgili bilgiler edindik. Güzel bir çalışmaydı bizim için.
ASAT ekibine ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.